Türkiye adına bu en son Amerika heyetiyle görüşmelerden sonra bir miktar makro zeminde pozitife dönebilecek bir hikaye yaratabilme potansiyelinin hala olduğu bir şeyin üzerindeyiz, zeminin üzerindeyiz.
Ama piyasa onu da çok olumlu fiyatlama heyecanında değil.
Herkese merhaba. Ekonominin Rotası programıyla tekrar karşınızdayız. Merhaba Özlem.
Merhaba Kerem.
Bu programda tabii yurt dışı konuşuyoruz. Dolayısıyla Cuma günü gelecek bir enflasyon verimiz var.
Evet.
İstersen biraz onu konuşalım.
Tamam.
Biz ne bekliyoruz? Piyasa konsensusuna göre neredeyiz? Bir de önümüzdeki döneme ilişkin bize biraz daha projeksiyonlarımızı anlatabilirsen sevineceğim.
Tamam. Şimdi haftanın hep beraber.
Sevineceğiz daha doğrusu. Evet.
<laughs> Haftanın hafta içi son güne rast geliyor tabii ki enflasyon. Dolayısıyla piyasa etkileri anlamında daha sınırlı bir güne yayılmış bir etki göreceğiz ama bu sefer piyasada biraz daha geçmiş verilerle karşılaştırıldığında biraz daha volatilite yaratma riski var. Çünkü bu biraz senin ifade ettiğin şeyle de alakalı. Çünkü medyan tahmin 2,5 civarında. Biz kurum olarak 2,3 ile katıldık anketlere ama anket içerisine baktığınızda tahminlerin 2,8'e kadar gittiğini görüyoruz. Dolayısıyla gıda kaynaklı, işte eğitim harcamalarının kaynaklı hizmet fiyatlarına yansıması, bütün bunlar biraz daha enflasyonu aylık anlamda yukarıda tutabilir gibi gözüküyor. Bu neden önemli? Diyelim ki medyan tahmin civarında, 2,5'lar civarında, hatta daha üzerinde gelmesi durumunda yıl sonu enflasyon tahminlerine yansıma ihtimali var. Bu da zaten Merkez Bankası'nın tahmin aralığında piyasa katılımcıları tam sınırdaydı, 29'daydı. Biraz daha yukarısında geleceği artık biraz kesinleşmiş gibi gözüküyor. O yüzden mesela bir sonraki enflasyon raporu Merkez Bankası'nın Kasım ayında muhtemelen bir farklılıklar göreceğiz orada, tahmin aralıklarında değişiklikler görüyor olacağız. Mesela bunun 2026 tahmin aralığına yansıyıp yansımadığı da önemli. Unutmayalım, bir iletişim politikasında değişim var Merkez Bankası'nın. Tahmin aralığı oynadıkça hedefin neresinde kaldığı önemli olacak ve piyasa para politikasında nereye doğru gidileceği yönünde bir sinyal alacak. Bu şu anlamda önemli. Şimdi cuma sabahına gidelim hemen. İşte enflasyon gerçekleşmesi diyelim ki 2,7 gibi bir şey çıktı. Bu tahminlerin de üzerinde, yıl sonu tahminlerini de yukarıya çeker. Trend açısından da aslında mevsimsel etkilerden arındırılmış veriyi görmek lazım. Pazartesi günü açıklanacak ama çok iyi bir sinyal vermez. Dolayısıyla aslında piyasa etkisi biraz olumsuz olabilir. Hem tahvil getirileri üzerine hem de onun hisse senedi piyasasına yansıması anlamında. Sen birazdan piyasalar tarafını zaten detaylandıracaksın ama bir diğer taraftan da şu konu var tabii, makro tarafına kadar önceliklendiriyor piyasa. Ondan çok emin değilim. Ama hani biz makro çerçeveye baktığımızda Cuma günü bu anlamda önemli olacak diye düşünüyorum. Ama genel çerçevede dezenflasyon süreci devam ediyor mu? Ediyor.
Faiz indirimleri devam edecek mi? Edecek. Biz hani yıl sonunu politika faizinin 36'larda bitirmesini bekliyoruz. Ama toplantı bazında da tahminler değişebiliyor. Tıpkı Merkez Bankası da kendi politikasını böyle şekillendirdiği gibi. 36 olmaz, biraz daha yukarısı olur, 36,5 olur. Biraz daha tahminlere ve gerçekleşmelere bakıyor olmak lazım.
Yani sanki böyle bir son şeylerden sonra gerek yıl sonundaki politika faizinin böyle bir miktar yukarıya geldiğini, beklentilerinin, gerekse de enflasyon beklentilerinde bir miktar yukarıya geldiğini görüyoruz gibime geliyor.
Hı hı.
Son cuma günkü veriden sonra da sanki bu ikisinde işte 35'lerdekiler 36-37 bandına doğru hafiften taşıyıp konsensus sanki böyle 37'ler bandında oluşacakmış gibi görünüyor.
Evet.
Sabahleyin seninle şeyi konuşuyorduk. Bu tabii Merkez Bankası'nın faiz indirimlerinde ne kadar yeri olduğunu konusunda nereden bakarsam farklı bir durum söz konusu. İşte finansal koşullar endeksine baktığında farklı bir durum söz konusu. Diğer taraftan TÜSİAD'ın rekabetçi endeksine baktığın zaman farklı bir bakış açısı var. Bu konuda ne dersin?
Yani şöyle, merkez aynen söylediğin gibi mesela kredi faizleri üzerinden baktığın zaman ve gelecek 12 aylık süreçteki enflasyon bekleyişlerine baktığın zaman işte ticari kredilerde ya da tüketici kredilerinde aslında belirgin bir reel faiz var, pozitif. Yani aslında kredi talebini kesecek nitelikte bir faiz politikası var diyebiliyoruz.
Yani hala çok yüksek. Dolayısıyla makro ihtiyati tedbirler bankacılık üzerinde hala var.
Evet.
O yüzden de ben sıkılaştırmayı oradan yapıyorum diyebilir belki.
Evet, yani halen yerim var diyebilir.
Zaten diyor da
Ama mesela mevduat faizleri tarafında stopaj faizini de göz önünde bulundurup orada tahminler yolundan ilerlesek o zaman aslında hani TL'nin cazibesi konusu tekrar gündeme geliyor.
bir miktar azalıyor.
İşte bu durumda acaba dolarizasyonu etkiler mi etkilemez mi konusu gündeme geliyor. Bu çok kritik bir konu. Yani bizim faiz politikamızda da TL'nin cazibesini koruma çerçevesi. O zaman aslında biraz daha yavaş gitmek gerekiyor gibi gözüküyor. Yani birçok faktörü bir araya topladığımızda ben naçizane şöyle bir analizle geliyorum. Yani faiz indirimi devam eder. Ama boyutu biraz azalarak da, yani daha temkinli devam etmek gerekiyor.
Boyutları azalır.
Günün sonunda evet makro verilerle gidiyoruz ama piyasalardaki volatilite de artıyor. Yani çok ciddi bir gürültü, bir veri işliyor piyasa sürekli. Nedir? İşte iç siyasi koşullardan gelen, yargısal süreçten gelen, ne olduğunu çok anlayamadığı, nasıl fiyatlanacağını bilemedi.
Evet. Bilemedim.
Dolayısıyla belirli bir testere, bir volatilite var. Ve hani bu bir rahatsız da ediyor.
Dolayısıyla daha temkinli gitmek gerekiyor diye düşünüyorum açıkçası. Ama bu demek değil ki diyelim ki enflasyonda cuma günü biraz daha yüksek bir veri gördük, işte faiz indirimleri sona erebilir falan. Bu noktada değiliz bence yani faiz indirimlerinin devamı beklenebilir ama daha yavaş ilerlemesi beklenebilir. Zaten lafını unutma yani Merkez Bankası da 300'den adımını 250'ye indirerek hafifçe onun sinyalini verdi. Bir daha hani 300'e geri dönmez herhalde. Belki 200'e iner diye düşünebiliriz.
Ya bu noktada değilizin bendeki karşılığı açıkçası şu. Yani yurt dışı konjonktür bir kere bence yanımızda. Hala dolar endeksi çok düşük. Hala petrol fiyatları düşmeye devam ediyor. Hala da jeopolitik tarafta ne olacağının belirsiz olduğu ama Türkiye adına bu en son Amerika heyetiyle görüşmelerden sonra bir miktar makro zeminde pozitife dönebilecek bir hikaye yaratabilme potansiyelinin hala olduğu bir şeyin üzerindeyiz, zeminin üzerindeyiz.
Ama piyasa onu da çok olumlu fiyatlama heyecanında değil. Yani mesela ABD-Türkiye görüşmeleri, işte bu Birleşmiş Milletler'deki çıktılara bakıldığı zaman fena bir çıktı yokmuş gibi gözüküyor ama çok somut değil diye herhalde.
Evet, yani orada somut bir çıktı açıkçası göremedik.
Evet.
Bir de detayı da göremedik. Yani o detay konusu da evet, yazılı açıklama da yok.
Bir yazılı açıklama olmadığı için, peşi sıra liderlerin aslında bir basın toplantısı yapmadığı için ama bence şöyle, bu da aslında makro çerçeveyi ya da ticari görünümü böyle çok önceliklendirmeyen bir piyasayı ifade ediyor. Piyasa neyi önceliklendiriyor sence şu anda?
Biraz karışık. Yani biz geçen hafta konuştuğumuzda seninle iyimser moddaydık. Özellikle hisse senetleri açısından konuşursak. Onu böyle bir tık temkinli iyimsere çektik diyebilirim. Nedeni şu, az önce söylediğim gibi yani çok ciddi bir gürültü var. Bu gürültünün içten kaynaklanan gürültü, yani iç siyasetle ilgili gürültüyü bir kere anlamakta zorlanıyoruz. O ciddi bir volatilite yaratıyor. Dolayısıyla günlük dalga boyları çok uzadı. Şuna dikkat çekmek lazım. Günlük işlem hacmi artık 150 milyar TL mertebesine oturmuş durumda Borsa İstanbul'da. Şimdi 150 milyar TL mertebesi iyi hacimler. İstediğimiz, beklediğimiz ve arzu ettiğimiz hacimler aslında. Fakat bu eğer yukarıya doğru bir hareketle desteklenmezse bunun aşağıya doğru bir hareket olması durumunda hacimli düşüşler destek noktalarının bir miktar daha aşağılara kaymasına neden olur. Yani biz aslında istediğimiz piyasa ve yükseliş trendinde olan piyasa şudur. Çıkarken hacimli çıkış, arada düzeltme sayılabilecek nitelikte düşük hacimlerle belli günlerde dinlenmek ama genel anlamda bir trend oluşturmaktır. Şu anda biraz o konuda açıkçası bir gürültü var. Yani ne olduğu ve işin nereye evrileceği konusu bir miktar belirsizliğini koruyor. Ama uzun vadede, yani uzun vade derken hatta yıl sonuna kadar olan süreçte makro göstergeleri eğer az önce konuştuğumuz gibi seninle fiyatlayacaksak eğer, biz bankacılık endeksinin öncülüğünde ve liderliğinde Borsa İstanbul'un en az enflasyon kadar bir getiri elde etme potansiyelinin olduğunu düşünüyoruz açıkçası.
Tabii burada getiri anlamında baktığınızda bireylerde, kurumlarda çok farklı şeylere bakmanız gerekiyor. Değerlendirme süreçlerine ve benchmarklara bakmanız gerekiyor. Neden? Çünkü 1-1,5 yıldır sürdürülen çok yüksek bir faiz politikası var. Bu 1,5 yıllık faiz politikasında özellikle para piyasası fonları dediğimiz fonların biliyorsun %0 stopajlı zamanlardan alınan ve orada kilitlenmiş bir fon büyüklüğünden bahsediyoruz. Yani hala daha o tarihten beri içeride bunu tutan yatırımcılar var. Dolayısıyla bu bireysel yatırımcıların bu faiz ortamında oradan kopması pek mümkün değil. Yani bunu bileşiklendirdiğinizde ciddi anlamda böyle 60'lar 70'ler gibi hatta 80'lere yakın bir getiriden bahsediyoruz. O yüzden o yatırımcı grubunun oradan kopup riskli varlıklara geçiyor olması bir süreç alacak. Bu sürecin içerisinde de bu gürültüyle beraber bunun ne zaman o tarafa doğru kopacağı konusuna bir bakmak lazım. İkinci konu yabancı konusu. Yabancı konusunda bence anlaşmak gerekiyor bütün piyasamız olarak. Yabancının buraya böyle uzun vadeli gelme potansiyelinin ben çok olduğunu düşünmüyorum. Taktiksel.
Katılıyorum. Katılıyorum aynen.
Tamamen taktiksel pozisyon alacaklardı. Dolayısıyla bu taktiksel pozisyon içerisinde de bunu bir miktar önden gözlemleyip ona uygun pozisyonlanma yapabileceğiniz hisse senetlerinde olmak lazım ki bankacılık endeksi bence bunun başında geliyor. Zaten 5 Eylül'de çıkmış olan yabancının büyük bir kısmının geri geldiğini görüyoruz hisse senedi piyasasında.
Hisse senedi piyasası.
Geçen hafta bir miktar çıkış olmuştur diye tahmin ediyorum muhtemelen. Ama o da bir miktar içerideki bu gürültü durduğu anda bence tekrar özellikle bankacılık endeksinin vasıtasıyla gelecektir diye tahmin ediyorum. O yüzden toparlayacak olursam hisse senetleriyle ilgili aşağıda Cuma gününe kadar 10.800'ün destek olduğu, yukarıda 10.350, 11.350, 11.500 bandına gideceğimiz böyle dar bantlı hareketler beklerim açıkçası. Dolayısıyla bu kısa dar bant hareketlerinde hacmin nereye doğru evrileceği konusuna ayrıyeten bakmak lazım. Ama bankacılık endeksinin mesela şu anda bir miktar pozitif olduğunu görüyorum. Bunun nedeni de bir miktar Halkbank. Halkbank'ın ABD'de bir ön duruşması olacak. Bununla alakalı bir şu anda iyimserlik var. Buradan kur tarafına bakacak olursak kurlarda ay başından bugüne dolar TL'nin devalizine baktığımızda 1.12-1.15 gibi bir şey görüyoruz. Dolayısıyla %1,5'un altında. Merkezi rahatsız etmeyen boyutta. Sepet o da 1,5'un altında. Sepette de 1.48'lerdeyiz. Kurda değişen bir şey yok. Yani hala böyle yavaş yavaş deval hızına devam ediyor. Faizler tarafına bakacak olursak da yani sabah da konuştuk. Faizlerde hala daha bu Mart'taki türbülansın önceki seviyelerine uzak noktadayız. Yani biz işte Mart'ta 2 yıllıklar 51'lere 52'leri gördü. Şu anda 2 yıllıklar 39.84'ten geçiyor. Ama hala 19 Mart öncesi seviyelerine gelemedik.
Vadelere baktığımızda 2 yıllıkta, 5 yıllıkta ve 10 yıllıkta böyle 250 ve 350 baz puan hala daha o seviyelerin üzerinde olduğumuzu gözlemlediğimiz bir tahvil verim eğrisiyle karşı karşıyayız. Bu bir miktar zaten dönüp Borsa İstanbul'da yukarıya doğru hareketin daha ivmelenmesinin önünde bir engel olarak görünüyor. Enflasyon verisi de dediğin gibi 2.70'ler gibi gelirse biz verim eğrisinin biraz daha yukarı kaydığını görürüz. Bu dönüp bankacılık endeksi özelinde olup Borsa İstanbul'a bir miktar satış getirir. Ama o satışın nerede dengeleneceği, 10.500-10.800 gibi bir satış gelir ve orada dengelenirse ondan sonrasının bir miktar daha yolunun açık olabileceği bir endekse karşılaşabiliriz diye düşünüyorum. Diye toparlayabilirim.
Süper.
Evet, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere.